Sen onu boynuna geçirmeyi nasıl başardın ya?
Geldi tavşan boku.
<laughs>
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Nasıl yaptın sen bunu? He?
Manyak.
Nasıl? <laughs> Yaptın ha? Kolye mi aldın kendine? Lan dur çıkarayım onu, dur. Manyak.
Manyak mısın sen be? Lan manyak!
<laughs> Bunu nasıl yaptın sen? Çıkar onu. Ya sen deli misin be? Niye takıyorsun onu? He? Koş.
Wall to get ahead of steam in attack mode. Wall intercepted! Outman! Foul Washington, 2.5 to go!
Üzüldü ve kafasına, boynuna kolye takmış. Bunu nasıl becerdiyse hala anlamış değilim. Garip bir olay.